Başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
Bakar mısın, adam sniper'la koşarken vuruyor.
Düşman tespit edildi. Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Onu ben de Bak.
Duvara atıyorlar.
Ringer Türk diyor ya, aslında onlar çağırdı onu.
Oha.
Görev başarısız.
Yine ortaya gelin beyler.
Çok güzel.
Birliklerimiz elimine edildi.
Video alınıyorsa ortaya gelin, o öldüğümüz yere.
Tamam komple orta hadi. Video alıyor Ahmet abi.
Ortaya gelin. 3 kişi gidelim ortaya.
Düşman tespit edildi. Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin. Görev başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
Sanki bir işe yarıyor video.
Hala ses diyor. <laughs> Belliydi zaten ya.
Abi bir kişi eksik oynuyorum, kabul ediyorum ben falan tarzı konuşanlar zaten hack'e güvenmese onu affedersin o boku yiyemezler.
Neydi o klanın ismi?